Miray, şimdi senle kahvaltı hazırlayacağız.
Mama.
Tamam. Çak ve başlayalım.
Mama.
Yes. Mama yapıyoruz.
Yumurta yapalım mı?
Hayır.
Hangisinden başlayalım?
Mama.
O zaman yumurtaları dolaptan çıkartmaya gidelim. Yaşasın.
Miray, dolaptan şimdi yumurtalarımızı alalım mı? Hadi gel alalım.
Burada.
Aa, burada kim var? Kırmızı kamyon, sen ne yapıyorsun orada? Bize 4 tane yumurta verebilir misin?
Mama.
Tamam, hadi bakalım. Kırmızı kamyon.
Ne?
Yumurtaları sen mi getireceksin? Evet, ben getireceğim. Peki tek tek mi vereceksin, hepsini mi? Ben tek tek vereyim. Siz hepsini sonra kırarsınız.
Evet.
Hadi geliyor. Şimdi üçüncüyü koyalım. Evet babacığım, hadi götür.
Boş.
Boş şu anda, evet.
Bir daha.
Bir daha. Kaç tane yumurtamız oldu babacığım, sayalım mı?
Bir.
Evet.
İki. 10.
10 mu? <laughs> Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4.
10.
10 olur mu babacık?
Bu değil.
Çak. Turuncu araba.
Efendim Miraç.
Sence biz bu yumurtaları neye kıracağız?
Bence önce bunları bir kap bulmalıyız. Kabın içine yumurtaları koyup sonra da çırparız.
Evet, haklısın. Hadi önce bir kap bulalım.
Galiba burada var bir tane.
Teşekkür ederim turuncu araba.
Rica ederim.
Bunu nasıl kırdın babacığım? Hop. Akıyor. Oh, düştü.
Burada kalmış.
Evet, orada kalmış. Bunu buraya koy. Tamam.
Kırılmış.
Evet, kırılmış. Hadi bakalım. Hop. Yes.
Burada
Şimdi bir tane daha. Hop. Wow. Çok kırıldı bu. Babayı. Teşekkür ederim. Şimdi açma zamanı.
Şimdi bir tane kaldı. Yavaş çıt çıt çıt. Hop. Aha. Bu da kırıldı. Hadi bakalım. Yavaşça açıyorum. 1, 2, 3. Vinç araba. Biz şimdi yumurtaları kırdık. Peki yumurtalardan sonra ne yapmamız gerekiyor?
Kaşık.
Aa, Miray diyor ki kaşıkla karıştırmamız lazım.
O zaman size bir tane çatal lazım.
Ah.
Kaşık.
Çatal nerede babacığım? Çekmece burada. Vinç araba, bu çatal sence olur mu?
Evet, olur.
Ah, olurmuş babacığım. Hadi o zaman. Dı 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 dı. Hemen karıştıralım. Peki bunda ne eksik babacığım? Tuz. Evet. Tuzu da kaplumbağa getirsin mi? Kaplumbağa, bize tuzu verebilir misin?
Evet.
Hadi bakalım. Gidiyor kaplumbağa tuzu vermeye. Tuz bu mu Miray? No no no, bu değil. Peki. Bu mu? Bu mu babacığım tuz? Hayır. Bu mu? Evet. Hadi tuzumuzu dökelim. Oo. Al, dökelim babacığım. Evet, kapağını kapatalım.
Miraç.
Efendim?
Kardeşim, turuncu arabayı bulamıyorum.
Kesin gene saklanmıştır haylaz.
Hadi bulalım onu beraber.
Miray, şimdi turuncu arabayı bulacağız, tamam mı? Acaba nereye saklandı? Aa, buraya saklanmış. Haylaz.
Neredesin sen? Ben seni arıyorum.
Evet, madem oraya saklandın, o zaman patates de alalım mı Miray? Bana ver. Bir tane daha ver. 2. Kaplumbağa.
Efendim?
Biz patatesleri aldık. Burada. Peki patateslerle şu anda ne yapmamız gerekiyor?
Uşak.
Bıçak mı?
Evet, bıçakla soymanız lazım.
Ah.
Peki bıçak nerede babacığım?
Geldi. Abuda.
Aa, o çatal. Bıçak çekmecede mi acaba? Hadi çekmeceden ya bıçak ya da soyacak. Bunlardan birine bakalım.
Tamam, ben sizi götüreyim.
Atla o zaman avcuma.
Milk tea, milk tea, drink milk tea, milk tea, milk tea, milk tea, just for me.
Şu halimize bak. Senin yüzünden pislendik. Yıkanmamız lazım.
For me.
Tamam tamam, sizi yıkarım ben. Bunlar yıkandı mı? Yıkadı mı bunları? Aa, ellerin de yıkanmış. Bakalım. Ya. Hepiniz böyle yıkanırsınız. Çak babacığım. Yes.